Siperlerin soğukluğu ve yağmurların ardındaki çamur beni kendi geçmişimde bir yolculuğa çıkartıyordu. Adım ve soyadım Henri Clement. Doğduğum yer on dokuzuncu yüzyılın sonlarına, muhtemelen bin sekiz yüz doksanların başlarına Fransa'nın bir köyündeydi. Çocukluğumu fazla hatırlamıyorum fakat gençliğimde tanıştığım ve ona doyamadığım, adını dahi hatırlamadığım bir kadının güzel silüeti her gece rüyalarımda beliriyor. Yüzüğümün iç kısmında yazan tarih on dört Ocak bin dokuz yüz on altı. Belki de savaşın ağırlığı altında unutmama bir örnektir. Savaş en acı yüzünü gösteriyordu ve hatırladığım kadarıyla Fransız ordusuna katılmıştım. Belki de kendi seçimimle ya da belki de çağrıldığımı hissederek. Asker oldum. Rütbeleştim. Ama bu rütbeleşme siperlerdeki çamurun içinde kaybolan insanlık değerlerimle çelişiyordu. Çavuş olarak görev yaparken özel rütbeye eşdeğer olan soldat rütbesine sahiptim. Fournier'ın emri altındaki birimde Stephen Joubert ile birlikte hareket ediyorduk. Augustin Lambert benim sadık arkadaşımdı. Yanı başımda duruyordu. Siperlerin yorgunluğu ve sıkıntısı aramızda kurduğumuz dayanışmayı güçlendiriyordu. Belki de en anlamlı anımız Augustin'in siperlerdeki sıkıcı rutinin içine kahkahalar serpiştirdiği gündü. Birlikte geçirdiğimiz her an cephenin gerçekliğini bir nebze olsun unutturuyordu. Augustin benim şişeme işemek gibi çılgınca şakalar yapıyordu. Her seferinde siperlerin stresini unutmama yardımcı oluyordu. Bir gün birimimiz muhtemelen ön cephedeki daha güvenli bir sığınakta transfer edilmişti. Orada gökyüzüne karışan barut dumanları arasında Augustin ve ben siperlerdeki acımasız gerçekleri bir kenara bırakıp dostluğumuzun sıcaklığını hissediyorduk. Belki de savaş, insanların birbirine olan bağlarını güçlendiren garip bir zemin oluşturuyordu. Komutan Fournier'ın emri altında olmaktan gurur duyuyorduk. Ama bu gurur savaşın gerçekleriyle yüzleştiğimizde sönük bir ışığa dönüşüyordu. Cephede geçen zaman insanın kendisiyle savaşmasına neden oluyordu. Augustin ve ben birbirimize tutunarak bu karanlık siperlerde ayakta kalmaya çalışıyorduk. Ve işte buradayım. Henri Clement. Geçmişe dönüp bu siperlerdeki anları hatırlarken Augustin'in yüzü siperlerdeki gülüşleriyle aydınlanıyordu.
Belki de savaşın ortasında gerçek dostlukların nasıl yeşerdiğini anlamıştık. Size anlatacaklarım bin dokuz yüz on altı yılında cephede geçirdiğim ve o sığınaktaki korkunç deneyimlerimin bir parçası niteliğinde. Siperlerin soğukluğu ve karanlığı sekiz Temmuz bin dokuz yüz on altıda hayatımın en karanlık günlerinden birine tanıklık etti. Çavuş Jubert'ın emri içimizden birinin iletişim kablolarına doğru gece devriyesine çıkmasını istedi. Bu rutin görevin tünel sabotajının bir parçası olabileceğinden şüpheleniyordu. Augustin ve ben kimin gideceğini belirlemek için bir zar oyunu oynamaya karar verdik. Ancak ben sıkıcı devriyeden kaçmak ve önceki şakalarımın intikamını almak istiyordum. O gece zar oyununda hile yaparak kazandım. Augustin kaybını kabul etti ve devriyesine ayrıldı. O sırada ben yoğun bir bombardımanın arasında derin bir uyku çekiyordum. Ancak ertesi gün şafak sökerken Augustin'in ranzasında olmadığını fark ettim. Dışarı çıkıp Augustin'i aradım. Ancak onu hiçbir yerde bulamadım. Birimden bir arkadaşımın bildirmesiyle devriyeden dönmediğini öğrendim. Endişeliydim. Ama birkaç saat daha uyumaya karar verdim. Ancak daha sonra tekrar uyandığımda hala kayıp olduğunu öğrendim. Kendi aptallığımın acısıyla baş başa kaldım. Augustin'in akşam karanlığında dönmeyeceğini düşünmedim. Tüm günü tedirginlik içinde geçirdim. Yemek yemekten ve diğer yurttaşlarla zaman geçirmekten çekiniyordum. Akşam geldiğinde Çavuş Jubert'ın Augustin'in durumu hakkında konuştum. Ancak Çavuş bu konuda bıkındı ve beni ciddi bir sıkıntı içinde bıraktı. O gece Augustin'i kurtarmak için sığınaktan gizlice kaçtım. Bir tabanca ve tek bir amaçla arkadaşımı bulmak için karanlığa doğru ilerledim. Bir kraterde bulduğumda Augustin'i orada yaralı ve zayıf bir halde gördüm. Onu kurtarmak için çabaladım. Ancak Almanlar tarafından fark edildik ve tüm çabalarıma rağmen neredeyse bir top mermisiyle vuruluyordum. O kraterde Augustin'e içirdiğim o su tam olarak neydi?
Ya da nereden geliyordu? Bunu inanın bilmiyordum. Travmatik bir kafa travması yaşadım. Hafızam kayboldu ve bir koma durumuna girdim. Bugün bile o gece yaşadıklarımın etkilerini taşıyorum. Savaşın ve kayıpların ardında bıraktığı izleri anlatmak kelimelerle ifade edilemez bir acı. Her şey o karanlık geceye dönüşmüş ve ben Agustin'i kurtarmaya çalışırken hayatımın bir parçasını kaybetmiştim. Olayların nasıl başladığını, o sığınaktan kurtulup asker arkadaşlarımın günlüklerinden öğrendiğimde ve kurtulma çabalarımın ne kadar zor olduğunu hissettiğimde her gece yatağa yattığımda aynı kabusla uyanmama sebep oluyor. Size okuyacaklarım tarih sıralamasında yoldaşlarım olan asker arkadaşlarımın günlerce neler yaşadıklarını anlatmaya yeter de artar sanırım. Onlar benim iyilik olarak düşündüğüm bir kötülükle yüz yüze gelmişlerdi ve hepsi hayatlarını maalesef kaybetmişlerdi. Ah, daha fazla uzatmamalıyım ve bütün dünyaya neler olup bittiğini sanırım anlatmalıyım.